Merhaba sevgili dostlar. Borsa İstanbul son üç haftadır bir dar banda sıkışmış durumda ve tat vermiyor. Herkes şikayetçi durumda. Ben yakın vade ve orta vade ile ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Anlık paylaşımlarımdan da haberdar olmak isterseniz para alt teknik hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Şimdi önümde haftalık e, bist yüz endeksi açık. Biliyorsunuz Temmuz iki bin yirmi dörtte e, on bir bin üç yüz e, civarında, on bir bin iki yüz elli civarında bir zirve yapmıştık ve o zirveyi uzunca bir süre aşamadık ve Ağustos ayında o zirveyi test ettikten sonra önemli bir düzeltme geldi. Eylül ayında tekrar test ettikten sonra daha derin bir düzeltme geldi. Fakat zaman içerisinde peyderpey, peyderpey toparlanıp tekrar e, o direnç seviyesine yakın bir noktaya gelmiş bulunuyoruz. Şimdi e, o noktayı biraz görselleştirelim. Bakın e, Temmuz iki bin yirmi dörtte gördüğümüz zirve. Bu tarz uzun süre aşılmamış zirveler test edildiğinde önemli direnç seviyeleri oluşturur. Şuradaki iki düşüşten de anlayacağımız üzere e, ciddi satışlara sebebiyet verirler. Fakat e, bu satışlardan sonra eğer fiyatlar düşme eğiliminde değil de tepeler giderek yükseliyorsa ve o dirence yakın bir noktada e, oyalanma söz konusuysa büyük ihtimalle e, genelde e, yükselen üçgen e, eğiliminden dolayı e, bu tarz dirençler e, kırılır. Şu an zaten e, on bir iki yüz elli direncinin üzerinde bulunuyoruz. Fakat daha önce Ağustos ayında daha önce Ağustos ayında on bir altı yüz seviyesine kadar yükseldiğimiz için de o e, minör direncin şu an altında bulunuyoruz. Dolayısıyla e, Borsa İstanbul'da endeks on bir iki yüz elli on bir altı yüz arasına dar bir banda sıkışıp kalmış durumda. Herkes e, bir sonraki hamleyi karşıdan bekliyor. İlk adımı karşıdan bekliyor. Ne zaman ki endeks şöyle e, on bir altı yüzleri kırıp üzerine tutunursa piyasa e, endeksin e, yol alacağına, yükseleceğine ikna olur ve hızlı bir yükseliş e, gelebilir. Nereye kadar?
E, daha önceki videomuzda da zikrettiğimiz üzere on bin altı yüzleri aşabilirsek eğer e, bu şekilde Temmuz iki bin yirmi dörtte e, gördüğümüz zirveden bu yana oluşan bütün çanağın derinliğini alır yukarıya ekleriz. Yaklaşık olarak e, on üç bin dokuz yüzler, yuvarlayacak olursak on dört bine kadar, yani yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir yükseliş potansiyeli doğabilir. Ne zaman on bin altı yüzleri aştığımızı gördükten sonra piyasa e, bu senaryoya ikna olur ve zaten e, şu an herkes şartlanmış durumda. E, herkes dediğim gibi e, ilk adımı karşıdan bekliyor. E, yani çok kötü bir görüntü söz konusu değil şu an teknik olarak. E, şöyle geçtiğimiz haftaya baktığımızda e, geçen haftaki e, mum çubuğunun o kadar güçlü bir mum çubuğu olmadığını, bilakis zayıf bir e, kapanış olduğunu ifade etmiştim. Fakat e, bu zayıf görüntü, bu kararsızlık görüntüsü aslında on bin iki yüz elli ile on bin altı yüz arasına sıkışmışlıktan e, kaynaklanıyor olabilir demiştim. E, henüz bu noktada değişen e, bir durum söz konusu değil. Şimdi e, düşündüğümüz gibi veya piyasanın da beklediği gibi o on dört bin civarı e, bir seviye gelirse e, sonrası ne olur? Yani çok umutlu olmalı mıyız? Borsadan bir şey beklemeli miyiz? E, sorusuna da cevap vermek istiyorum. E, şimdi C D S'lerimiz var biliyorsunuz. beş yıllık C D S primimiz var. E, zaman zaman da medyada genişçe yer alıyor. E, C D S'lerimiz yakın zamanda e, kritik bir direnci, desteği aşağı doğru kırdı. Bizim iki bin yirmi yılında gördüğümüz iki yüz otuzlu seviyeler ve yine e, e, bu senenin başında Mart ayında o yolsuzluk operasyonlarından hemen önce e, iki yüz otuz iki seviyesinden e, dönmüştük ve orada e, C D S'ler hızla üç yüz yetmişlere tırmanırken e, Borsa İstanbul'da da sert satışlar görmüştük. Fakat geldiğimiz noktada e, geçtiğimiz günlerde o e, C D S'lerde iki yüz otuz iki seviyesinin kırıldığına şahit olduk. Ve dolayısıyla e, C D S'lerimiz e, bir nevi serbest düşüş e, haline girdi ve şu an iki yüz beş seviyesinde görünüyor. Ve e, şu an C D S'lerin bu, bu seviyelerden hızla dönmesini gerektiren bir durum söz konusu değil. Aşağıda C D S'lerin e, geri dönüşüne sebebiyet verecek, tekrar bir yükselişi tetikleyebilecek e, bir destek seviyesi yaklaşık olarak yüz elli beş seviyesinden geçiyor. Bu yüz elli beş seviyesi iki bin on dörtte e, borsada zirveyi belirlemişti ve yine e, iki bin on sekizde zirveyi belirlemişti. Dolayısıyla E, C D S'ler iki yüz beşten yüz elli beşe kadar e, düşeceği varsayımıyla e, hareket edersek e, bizim o demin çizdiğimiz on dört binlere kadarki hareket alanı yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir yükseliş potansiyeli anlam kazanıyor. C D S'lerde destek kırıldı. yüz elli beşlere kadar e, bir düşüş söz konusu olabilir ve buna paralel olarak da e, on dört binlere kadar borsada e, bir yükselişi normal karşılamalıyız. Ama bunun için ilk şartımız e, öncelikle on bir bin altı yüzün üzerine tutunmak. Bunu gördükten sonra e, en azından e, insanlarda e, bir nevi zararını karşılama veya ne bileyim e, ciddi satışlar öncesi e, tatmin edebilecek e, bir e, kar durumu söz konusu olabilir. Peki ilerisi için ne beklemeliyiz? Biraz varsayımlarla hareket ediyoruz ama e, şu an elimizde mevcut veriler bunlar. Diyelim ki endeks düşündüğümüz gibi e, on dört binlere vardı. E, ve C D S'ler de nereye kadar? yüz elli beşlere kadar düştü. E, illa yüz elli beş şart değil. Eğer yüz elli beşte durmayacak olursa e, yüz on bir yüz on üç bandına kadar e, bir düşüş söz konusu olabilir ki e, bu da pek hayra alamet olmaz. Neden? E, bu tarz seviyeleri, yani C D S'te e, yüz onlu seviyeleri biz iki bin on yılında görmüşüz. Yine e, borsada dolar bazında e, zirvedir orası. E, bir sonraki e, o bölgeyi test ettiğimiz tarih iki bin on üç. Yine Borsa İstanbul'da işte beş yüz dolarlı seviyeler, e, bilirsiniz orayı. İkili tepedir aslında. Orayı görselleştirelim. E, dolar bazında e, endeks grafiğini açalım. Şöyle aylıkta bakalım. E, o C D S'te C D S'te dip olarak görünen e, noktalar bakın iki bin on ve iki bin on üç e, endekste dolar bazında beş yüz civarı seviyeler. E, orası biliyorsunuz e, bunca yıla rağmen on iki yılın ardından henüz o, o seviyeye çıkabilmiş değiliz. E, şu an maden dolar bazında grafiği açtık. E, iki yüz altmış dolar civarı bir seviyede bulunuyoruz. E, bir önceki videomuzda da e, zikrettim. E, geçtiğimiz aylarda gelen düşüşlerin ardından e, bu aylık mumlarda e, aşağıya doğru fitil bırakmamız, yani Ay içerisinde, periyot içerisinde e, görece düşük seviyeler görülmesine rağmen alıcıların devreye girmesiyle beraber her defasında daha yüksek seviyelerde kapatmamız e, aslında biraz e, ümit e, vaat ediyor. E, e, endekste işte on dört binleri görürsek bu dolar bazında nereye tekabül eder? E, burada da e, bir tutarlılık var mı sorusuna da cevap arayalım. Şöyle daha önce iki bin on sekizde dolar bazında gördüğümüz zirveye, o minör zirveye bir direnç attıktan sonra ve orayı görselleştirdikten sonra bizim e, geçtiğimiz sene e, Mayıs ayında dolar bazında o e, dirence tosladıktan sonra bir satış dalgası gördüğümüzü e, müşahede ediyoruz. Ve dolayısıyla bu noktalardan düşündüğümüz gibi on dört binlere bir hareket gelirse e, takribi olarak yine o dolar bazında üç yüz yirmili, üç yüz otuzlu e, seviyeleri e, görmemiz oldukça olası. E, zaten orası bir eşik gibi görüyorsunuz. E, bir buçuk sene önce de yine satışları tetiklediği göz önünde bulundurulduğunda endeks o noktaya gelecek olursa e, satışları beraberinde getirir. Şimdi dedik ki e, olur da C D S'ler e, yüz elli beşlere, eğer abartırsa yüz on üçlere gerileyecek olursa e, uyanık olmak gerekiyor. E, yani uzun vadede borsada e, çok iyimser değilim. Neden? E, demin de gösterdim. Bakın iki bin on zirvesini belirleyen nokta, iki bin on üç zirvesini belirleyen nokta ve biz hızla o noktalara doğru ilerliyoruz. Dolayısıyla e, yani bizim e, görebileceğimiz, gördüğümüz, görebileceğimiz e, maksimum iyimserliği yaşıyoruz şu an. E, ve her ne hikmetse C D S'ler kritik noktalara ulaştığında e, e, ülkemizin başına e, ilginç şeyler gelebiliyor. E, bunun tersi de mümkün. Bakın iki bin sekiz yılında e, sekiz yüz civarında e, bir zirve yapmışız C D S'lerde. C D S'lerde bir zirve yapmışız. E, şöyle çizeyim orayı. E, görebileceğiniz üzere e, o noktada bir zirve yapmışız. Ve yine iki bin yirmi iki Temmuz ayında e, o noktaya geldiğimizde e, C D S'lerde zirve görülmüş oluyor ve o gün bugündür e, ana resimde C D S'lerde aşağı yönlü e, bir hareket söz konusu. E, dolayısıyla e, bu trend sona erdiğinde e, nasıl ki buradan e, belli bir e, eşikten itibaren ana resimde yükseliş söz konusuysa e, kritik bir eşiğe geldikten sonra trend değişiyor ve döngü başa sarıyor. Ve ondan sonra e, çok büyük değişimler olmadığı sürece endeksin yönünü yukarı çevirmesinde herhangi bir e, sürpriz aranmamalı.
Şimdi e, e, dalga yapısına da baktığımızda C D S'lerin düşüşünü değerlendirdiğimizde bu şekilde e, beşli bir e, dalga yapısını andırdığını da görmekteyiz. Bu da tam teşekküllü e, bir trendin e, sonuna yaklaştığımızı e, ima etmekte, öyle bir intiba uyandırmakta. E, tabii ki müneccim değiliz. Her defasında kritik noktalarda e, nabız yoklamak suretiyle e, C D S'lerin ne yapmaya çalıştığını ve buna paralel olarak da borsada beklentilerin nasıl şekillenmesi gerektiğini değerlendirmek gerekiyor. Şimdi tabii e, biliyorsunuz e, borsamızın hatırı sayılır bir kısmı da yabancı. Ya, yaklaşık üçte birlik kısmı yabancı. E, ve e, uluslararası piyasalardan da etkileniyoruz. E, şimdi e, S and P beş yüz, S and P beş yüzde e, gidişat nasıl, yurt dışından ne beklemeliyiz e, sorusuna da cevap arayalım. Şimdi yakın vade için S and P beş yüzde e, dedik ki şu eşik aşıldıktan sonra e, yani Şubat iki bin yirmi beşte görülen altı bin yüz elli e, zirvesi aşıldıktan sonra şurası kırılıp burada biraz konsolidasyon yaşandıktan sonra yoluna devam ediyorsa e, iyimser senaryoda e, ne olur? Buradaki V şeklindeki e, flash crash, yani o ani e, düşüşün oluşturduğu V şeklindeki çanağın hedefi yaklaşık olarak e, yedi bin dört yüz yedi bin beş yüz bandı. E, dolayısıyla o noktalara kadar e, bir marj var gibi duruyor e, Amerikan e, S and P beş yüz endeksinde. E, fakat e, başka şeylerle kıyasladığımda e, ilerisi için Amerika e, ve bilimum dünya için e, endekslerde, borsa endekslerinde güzel şeyler görmüyorum. E, Amerika'da da yaklaşık yüzde yedilik bir e, yükseliş marjı, yükseliş potansiyeli e, görünüyor. E, fakat e, karşılaştırmalı baktığımda, ana resimde baktığımda Amerikan endekslerinin e, reel bazda veya karşılaştırmalı olarak e, iki bin bir seviyesindeki o işte e, e, dot-com krizinden hemen önceki o teknoloji balonunun oluşturduğu zirveye yakın bir noktada birçok metrikle baktığımda e, öylesine ekstrem bir noktada e, bulunduğunu müşahede etmekteyim. Dolayısıyla hem C D S'lerimizin yavaş yavaş dibe gelmesi hem de e, E, Amerikan endekslerinin çok kritik bir eşikte, kriz tetikleyebilecek eşiklere e, yaklaşmasından dolayı evet bir müddet daha iyimserlik görebiliriz. E, fakat sonrası için e, gerçekten e, çok e, ama çok e, hepimizin hayatına sirayet edebilecek, hepimizin cebini, e, yaşamını etkileyebilecek, e, olayları tetikleyecek e, bir krizin eşiğinde olduğumuzu e, bütün çıplaklığıyla sezinleyebiliyorum. Bununla ilgili videoları e, asrın krizi ve benzeri e, başlıklarla e, sizlerle paylaşacağım yakında. Bu konudaki e, uzun vadedeki karamsarlığımla ilgili e, görüşlerimi bütün detaylarıyla peyderpey sizlerle paylaşacağım. E, o yüzden takipte kalın. E, bilen bilir, e, pandemiden hemen önce de pandemiden hemen önce de e, asrın, asrın krizi geliyor başlıklı bir video yapmıştım ve haftalar sonra e, dünya çapında çok sert satışlar oldu pandemiden dolayı. Elbette ki e, pandemi çıkacağını bilemezdik fakat e, grafikler bir şeylerin habercisi, bir şey olacak ama bilmiyoruz. Bir, bir şey olacak e, ve bir şekilde e, bir finansal kriz tetiklenecek. E, o zaman da öyle demiştik. E, ki o dönemden sonra evet bütün endeksler çok ciddi düşüş yaşamadı ama e, teknoloji şirketleri yüzde doksana varıncaya kadar düşüşler yaşadı. Dolayısıyla e, bir gözümüzle e, yurt dışına da bakacağız. Toparlayalım. Evet, yakın vadede her ne kadar şu an tutuk bir görüntü sergiliyor olsak da on dört binlere kadar bir yükseliş marjımız e, var. E, eğer o seviyeler gelirse e, tekrar C D S'lerin durumuna bakmak lazım. O ara yüz elli beş civarında mı olur? yüz on bir yüz on üç civarında mı olur? E, eğer e, C D S'lerin bir şekilde medyada e, iki bin işte iki bin sekizdeki iki bin dokuzdaki seviyelerine geriledi, tüm zamanların en düşük seviyelerine geriledi şeklinde haberler görürseniz e, o iyimserliğin e, artık sonda yaşanan coşku olduğunu unutmayın. E, o günden sonra e, maalesef ülkemizde e, hiçbir şey eskisi gibi olmaz. E, şimdi e, bu, bu tarz varsayımların da dışında zaten hani e, şu anki politik konjonktüre bakarsanız biz yavaş yavaş e, bir seçim ekonomisine doğru yol alıyoruz. E, diyelim ki altı ay içerisinde biz bir şey gördük. Yani iyimser bir tablo gördük. Borsa İstanbul'da e, bahsettiğimiz yükselişler gerçekleşti bir, birkaç ay içerisinde. Ve ondan sonra bir distribution, yani mal dağıtma evresi olduğunu varsayalım. E, ondan sonra da zaten yavaş yavaş seçim sürecine giriyoruz. E, dolayısıyla çalkantıların olacağı e, ve e, çok sansasyonel olayların olabileceği e, bir sürece doğru ilerliyoruz zaten. Hani bunu az çok Türkiye'nin gerçekleriyle e, yoğrulmuş insanların e, bilmesinde herhangi bir müneccimlik vesaire söz konusu değil. Yavaş yavaş o noktaya doğru ilerliyoruz. Dolayısıyla zamanımız kısıtlı. E, bu arada e, işte uluslararası piyasaların da müsaade ettiği ölçüde e, elimizi çabuk tutarsak on bir bin altı yüzlerin üzerine atabilirsek Borsa İstanbul'da hızlıca yüzde yirmi beşlik bir marjla on dört binlere kadar bir yükselişe şaşırmamak gerekiyor. Ve kanımca e, tabii o gün geldiğinde yine dönüp bakmak gerekiyor. Ne durumdayız? C D S'ler ne durumda? Yurt dışı ne durumda? Onu gördükten sonra e, muhtemelen o noktaları köprüden önceki son çıkış olarak e, yorumlarız diye düşünüyorum. E, gerçekten e, Amerikan borsaları ile ilgili çok ciddi endişelerim var. E, şeyde yani Borsa İstanbul'da ana resimde bazen e, iç politikada yaşanan e, işte para politikasında yaşanan saçmalıklardan dolayı e, bazen yanıldığımız oldu. E, işte bütün o enflasyona rağmen e, faizlerin düşük tutulmasıyla birlikte normalde bütün dünya çökerken bizde yükseliş oldu. O çöküşü de, yani o sırada dünya çapında yaşanan satışları da öngörmeme rağmen e, e, Borsa İstanbul'daki o ralliye katılamadım mesela. E, fakat e, ana resimde biz saçmalamadığımız sürece, e, ortodoks politikalara e, sadık kaldığımız sürece çoğunlukla dünya e, piyasasına entegre bir şekilde hareket ediyoruz. E, ve gördüğüm kadarıyla da iki bin yirmi altıda dünyayı güzel şeyler beklemiyor. E, herhangi bir şey sebep olabilir. E, işte bankaların batması e, veya yeni bir pandemi e, Yeni bir suni kriz, herhangi bir şey olabilir. Ne olacağını bilmiyoruz ama e, satışları tetikleyecek e, bir şeyler eli kulağında. Tabii bunu işkembeyi kübradan e, sallamıyorum. Bilen bilir. E, her şeyle ilgili e, genelde bir e, grafik ortaya koyuyorum ama bugün hızlıca e, bir girizgah yapmak bakımından görüşlerimi sizlerle paylaştım. E, dediğim gibi takipte kalın. Anlık bildirimler, paylaşımlar için de Twitter'dan takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.